Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ee, dünkü videomda teknik bir sıkıntı olmuştu. Ses olmamıştı. Sesi açmayı unutmuştum. Bunun için herkesten özür dilerim. Bunun için bugün yeni bir video çekeceğim. Artık her hafta nasip olursa böyle videolar çekeceğim. Ee, çok uzatmayayım. Geçen videomdan beri e, yirmi dört bindim geçen videom. Yani dört beş hafta önceki videomda yirmi dört bindim. Şimdi otuz bin oldum. Ee, yeni ge- geliştirme olarak şu an Kazi'yi açıyorum ve ultra efsanevi ultra efsanevi star hediyesi çıktı bana. Dörde bölünüp içinden Lily ve Finx çıktı. Artı Frank'in bir kostümü. Geçen bölümden beri, yani ilk uzun videomdan beri Edgar ve Kit'e bin kupa yaptım. Mortis hala aynı yedi yüz kupa, yedi yüz kupalarda bir şey. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben hemen maçıma geçeyim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, şu an maçıma başladım. Ee, ses biraz kötü olabilir telefondan dolayı. Çok bağıramıyorum çünkü evde tek değilim. Evet, zıpladım. Ortaya gitsem mi ya? Tamam, gideyim bir. Bakayım. Bo. Bo yakında iyi. Öldürebilir. Gitsem mi ona? Gidip bir süper kasayım biraz. Bana vur. Bana vur. Bana vur. Heh. Ama çok kısa sürer bu da ya. Çok uzun sürer. Oğlum sen niye adamı saldırmıyorsun lan? Öldürebilirsin. Hayır hayır hayır, hayır ya. Yanlış atlama yaptım. Ya arkadaşlar yanlış atlama yaptım. Siz de gördünüz. Normalde gitmeyecektim ama yanlışlıkla gittim. Şimdi bir de bir Finx'le maç atsak mı? Bir de Finx'le atarım maç. Evet. Maçımıza giriyoruz. Ve girdik. Şimdi biraz bunu kasalım. Alalım. Buna vuralım mı ya? Ya da boş ver. Orada adam var. İnternet çekmiyor ya. İnternet çek. Heh. A F K kalmış. Lan kalmamış. A F K gibi davranıyormuş. Ben bir biraz kaçayım. Ya internet niye çekmiyor ya? Ya sen niye A F K numarası yapıyorsun? A F K numarası yaptığı için öldü bu arada, gördünüz. Ya internet biraz çeke, çekse iyi olur.
Evet. Ben bir bunu alayım. Orada adam var. Nedir o? Mortis. Orada bir Stu var. Gidiyorum. Adamı öldürmeye çalışacağım. Vuramıyorum ki. Ya durduramadım. Bu ne biçim iş ya? Neyse. Bir neyle oynayalım? Lily ile oynayalım mı? Lily ile maça geçiyorum. Evet, maça başladım. Evet. Yük kasıyorum. Yük kastım. Şimdi buradaki yükü de almaya çalışacağım bir. Adam izin verse. Tamam, arkadaş oldum. Arkadaş oldum, tamam. Hayır. Ben bir gizleneyim, kaçayım. Tamam. Bundan biraz yük kasmaya çalışacağım. E, yük diyorum. Ha, öldü. Kasamadım zaten. Aha, orada on, ondan kasayım biraz bak. Tamam mı? Evet, tamam. Tamam, ben bununla da bir arkadaş olayım. Kaç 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 kaç. Hayır. Yes. Adamsın. Kaçtığım yerde belirli, yoksa öldürmezdim. Bununla da arkadaş oldum bu arada. Onunla da arkadaş oldum. Ben bunlardan biraz şey kasayım. Nedir bu, Mandy mi? Tamam tamam arkadaşlar lan. Ben onu bir öldürdüm. Ya bu da o kadar çok yüküm olduğu için. Ben bununla hala arkadaşım. Ama şimdi bunu da keseceğim. Bunu da öldürürüm. <laughs> Kötü bir arkadaş. Arkadaş olup herkesi öldürüyorum.
Ben bir kaçayım, adama doğru gideyim. Adam nerede? Burada. Ve birinci. Evet. Şimdi diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, maçımıza girdik. Oradaki önce oradaki yükü alacağım. Frank'i kapattı lan orayı. Hayır hayır atlamayacağım. Normalde atlayacaktım ama adamı gördüm, atlamadım. Frank de güçlüdür. Biraz ondan süper kasabilirsem kasacağım da. Yok. Hadi siz bir savaşın. Kendini kapattı. O değil de ölecek eğer öyle kalırsa. Ben biraz bir kaçayım. Adam orada hala. Mal. Atom vardı. Onlar kendini yedi. Ben de biraz süper kastım. Evet, biraz süper kasabildim sonunda. Yapar yapmaz kaçacağım da. Niye vuramadı? Oğlum onu vursaydı belki ölmüştüm ben. Ya ben arada kaldım bu arada. Arada kaldım ama ya. O şeye de basamadım. Neyse. Evet. Üçüncü maçımıza da gidelim, geçelim. Üç. O zaman. Evet, başladık. Bu yükü alayım. Yük kasınca daha güçlü oluyorsun. Bunu biliyor muydunuz? Arkadaş olmaya çalışsam iyi öldürecek. Ben mi kaçayım? Zaten nereye doğru kaçacağımı biliyorum. Arkadaş olmaya çalışacağım. Tamam, ben bir arkadaş oldum. Bununla olamadım ama. Neyse. Ben buradan bir karşıya geçeyim. Bu hala burada mı? Şşş. Lan oğlum biz arkadaşız ha. Seni kesinlikle öldürmeyeceğim.
Ben kaç kaç kaç. Oğlum hayır hayır. Oğlum ben onu seni nasıl öldüreceğim ya? Nasıl öldüreceğim ki? Her vuruşumda kaçıyor ya. Neyse bu kadar yeter mi yoksa devam edelim? Bence yeter. Başka bir karaktere geçelim. Hangi karaktere geçeceğim? Shade'le Shade'le bir oynayalım. Hadi neyse, Shade miydi, Shade miydi? Evet, ben maça maça hızlı geçtik. Normalde durduracaktım ama hızlı geçtik. Shade'le de bir oynayalım. Hayır hayır. Hadi öldürürüm. Yes. Ya internet niye çekmiyor ya? Neyse ben öldüremedim de. Ya. Yedinci olduk. Evet. Bir bakayım. Aha. Bir dakika, ben bir şeyle oynayacağım. Gelmiş. Ee, evet arkadaşlar, bu benim yeğenim Hasan. Ad Hasan, soyad Yavuz. Yani ben de Hasan, Ahmet Yavuz. Adım Ahmet, soyadım Yavuz. Ee, Hasan benim kardeşim sayılıyor. Normalde abimin oğlu yeğenimdir ama işte kardeşim sayılıyor. Siz e, kardeşim deseniz yeter. Kardeşi deseniz yeter. İşte biz biraz Hasan'la da oynayacağız. Hasan Spike seçti. Ben de bir Finch seçeceğim. Hasan hazır ol versin. Hasan hazır. Heh. Tamam. Hasan da artık yani çoğu videomda yer alacak. Neyse biz maça geçince ben videoyu açarım. Evet, oyuna geçtik. Hasan sen git ona. Evet. Al öykü. Geliyorum ben. Tamamdır. Onu da al.
Orada bir takım var. Arkadaşı da o çalıda kesin. Ya internet biraz çekse daha iyi olacak da olmuyor işte. Arkadaşlar ben iki dakika videoyu durdurmak zorunda kalacağım. Ee, arkadaşlar geçen maçımızda dördüncü mü üçüncü mü öyle bir şey olduk. Ee, ben iki dakika videoyu kapatmak zorunda kaldım. Evet, tekrar gidiyoruz maçımıza.
Arkadaşlar böyle sorunlar olur.
Evet. Maçımıza girdik. Evet. Ben bir Hasan'ın yanına doğru gidiyorum. Gelip buraya söyle. Evet. Söyleyeceksen yanıma gel. Evet. Şu an adamın arkadaşı da orada. Kit. Kit. O kaçtı lan. Oradaki yüke mi gitti? Orada yük de yok. Oğlum Otis güçlü Hasan. Çok karışma ona. Vurdum bir kere bir tane. Ee, biz bir geri kaçsak başka bir yere gitsek. Gel benimle Hasan. Burada adam var mı? Yok. Byron. Byron bu arada öldü. Ama arkadaşı doğdu işte. Hasan adama niye gidiyorsun lan öyle? Ben şeyimi açtım. O yüzden güzel bir anda vuracağım. Tam zamanında. Yes, öldürdük. Evet. Hasan sen çok vurma, canını toparla. Ben buradaki yükü alıyorum. Oo, sen kaçarsın artık. Bitti. Neyse ben tekrardan bir... Ne oldu lan? Ha, Otis. Hasan gel buraya. Hasan adamı dondurdum. Öldü. Hayır. Neyse. İkinci olduk. Bu da güzel. Hı? Evet. Biz bir diğer maçımıza başlayalım. Hasan hadi bas.
Basıyorum, bekliyorum.
Hadi.
Sesin olmaz.
Neden?
Sesin gelmez. Bilmiyorum. Neyse bir, biz bir iki üç dakika sonra Hasan gel benle gel benle gel. Dur dur vurma. Vur. Vur ona. Vur o tarafa. Öyle ya. Robotunu kullandı ya. Neyse bir, bir iki maç daha atıp sonra ben çıkacağım artık, yayını durduracağım. Hayır Hasan gel benimle gel. Kaç? Ne?
Hayır. Oha.
Oğlum ne ara iki kişi iki takım kaldı lan? Hepsini mek yaptı lan. Yedi yük oldular. Şimdi Hasan özelliğini kullanma. Kullanma, gel oradaki yükü almaya gidelim bir. Adam tam üzerimize atlayınca kullan.
Lan.
Lan adam A F K kaldı Hasan. Lan oğlum niye vuramadın? Adam A F K kalmıştı.
Yanlış yere attı.
A F K kalmıştı bir de adam ya.
İki.
Neyse biz bir son maçımıza geçelim. Evet. Son maçımı da kimli yapayım? Hmm.
Son maçında V S at.
Mortis'le alsam mı?
Ben maçlar.
Yok hatta arkadaşlar bir artık videoyu durduracağım. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan. Hepinize çok teşekkürler. iki yüz abone olduk. İnşallah videomu da izlersiniz. Görüşürüz. Bay bay. Hasan seninle görüşürüz de. Gel.
Görüşürüz.